Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'la Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, Bosna Hersek'e günübirlik çalışma ziyareti gerçekleştirdi. Bosna Hersek Üçlü Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı Bakir İzzetbegoviç, Başbakan Yardımcısı Ali Babacan ve Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker'le beraberindeki heyeti Devlet Başkanlığı binasında kabul etti. Bosna Hersek Üçlü Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı Bakir İzzetbegoviç, yaklaşık bir ay önce Türkiye'ye ziyaret gerçekleştirdiğini ve bu ziyarette Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yanı sıra Ali Babacan ve Mehdi Eker'le de bir araya geldiğini söyledi. Bu ziyaretinde görüştüğü yetkililerden özellikle Bosna Hersek'in doğusunda savaş döneminde evlerini terk etmek zorunda kalanların topraklarına geri dönmesi için tarım alanında Türkiye ile işbirliği yapabileceklerini kaydetti. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan ise Bakir İzzetbegoviç'le gerçekleştirilen toplantıda özellikle ekonomik konuları değerlendirdiklerini belirterek tarımın Bosna Hersek için önemli bir potansiyel olduğunu vurguladı. Ali Babacan, Türkiye tarafından Bosna Hersek'e verilecek tarım desteğinin savaş döneminde evlerini terk edenlerin geri dönüşleri için önemli bir adım olacağını söyledi. Babacan, tarım konusunda geri dönen Bosna vatandaşlarına uygun ve uzun koşullarda destek vermeye hazır olduklarını kaydetti.